Pierre çığırından çıktı. Her yeri arıyor.
Biliyorum. O yüzden geldim.
Galip Bey'in orayı da aramışlar bugün.
Ne?
Bir şey bulamamışlar ki hala tutuklanmadık.
Amcam o malları saklamak zorunda. Pierre'le ilişkileri yerle bir oldu.
Görünen o ki erzaklar orada da güvende değil. Bir gece daha tutamayız. En geç yarın dağıtmamız lazım. Lakin o da sorun. Hadi diyelim erzakları aldık. Tek tek götürüp evlere bırakamayız. Her yer asker kaynıyor. Gizli saklı yapılacak iş değil bu.
O vakit biz de gizli saklı yapmayız. Fransızların gözünün önüne dağıtırız bu malı. Sen dediklerimi hemen yap yeter.
Kenan!
Söyle dayı.
Erzakları dağıtmak için yardımına ihtiyacımız var.
Seninle hukukum eski. Lakin arkamdan çok iş çevirdin dayı.
Ben senin arkandan iş çevirmedim. Sadece asli görevimin ne olduğunu sana söylemedim. Hem zaten mevzu bu değil şu an. Kaybedecek vaktimiz yok. Mecbur olmasam sana gelmezdim.
Ne istiyorsun peki? Ne yardımıymış bu?
Aziz erzakları zahireciden dikkat çekmeden dağıtabileceğini düşünüyor. Yardım edebilir misin?
Bu fikirler zaten hep Aziz'in aklına gelir. Ve niye gelip kendisi söylememiş?
Ben söylüyorum ya işte. Ne dersin? Yardım eder misin?
Edebilirim.
Doğrusu bu kadar kolay kabul edebileceğin hiç aklıma gelmezdi.
Lakin bir şartla. Madem ki Aziz'in yardıma ihtiyacı var, o zaman kendisi benim ayağıma gelecek, kendisi benden rica edecek. Niye öyle bakıyorsun dayı? Aziz Payidar'ın gururdan kaleleri yıkılıyor mu eğer benim ayağıma gelirse?
Tamam söylerim Aziz'e.
Allah'ım sana yalvarıyorum. Bir kişi daha gelmesin bu eve. Ne olursun, ne olursun ya. Evet, hak yedim. Dedikodu yaptım. Başkalarının lokmasında gözüm kaldı ama artık gene dayanacak gücüm kalmadı. Kalmadı. Lütfen misafir olmasın Allah. Tövbe bismillah. Hoş geldiniz.
Aziz nerede?
Çalışma odasında zannedersem.
Galip Bey?
Allah'ım bu eve Galip Bey tek girdiyse sana gün yüzü yok Azime.
Ne diye gelmiş ki?
Baba.
Pierre Maksude'yi tutukladı. O erzakları depomdan derhal çıkaracaksın.
Çıkaracağım.
Pierre erzakları bulamazsa Maksude'yi içeride tutmak için bir sebebi de olmaz. Ne yapacaksak bir an evvel yapalım, Maksude'yi oradan çıkartalım.
Neden geldi ki Galip Bey şimdi?
Anlamadım ki.
Bizim için mi geldi acaba?
E burada olduğumuzu nereden öğrendin?
Bilmiyorum ki nereden öğrendi. Adem, ne oldu?
Pierre, Maksude'yi tutuklamış.
Ne? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Ben de bilmiyorum diyorum.
E ne yapacağınız?
Korkmayın, halledeceğiz.
Bizi de haberdar edin.
Haber verin mutlaka.
Kızcağız oralarda ne yapacak?
Çok korkmuştur Maksude.
Ne başımıza gelenler ya.
Hoş geldin dayı. Hayırdır, ne bu suratının hali?
Pierre, Maksude Hanım'ı tutuklamış.
Aziz iyice köşeye sıkışıyor. Ölen öldüğüyle kalıyor baksana. Mustafa boşuna gitti.
Mustafa boşuna ölmedi. Pierre daha henüz erzakları bulamadı. Sadece Maksude Hanım'ı tutukladı.
Başaracağına inanıyorsun yani.
Başaracak. Da madem yardım etmeye niyetlisin, ne diye Aziz Aziz diye tutturuyorsun? Baksana hiçbir suçu olmayan Maksude Hanım içeride tutuklu şimdi.
İyi ya, Aziz benim ayağıma gelecek demektir.
Oh. Adem malları çıkaracak.
Çıkarayım da baba, nereye götüreceğiz?
İşte Aziz biliyormuş ya nereye götüreceğini.
Zahireci'ye götüreceğiz.
Bu muydu planın? Kenan hayatta izin vermez.
Benim dükkanımdan çıkartın da ne yaparsanız yapın.
Nereye gidiyorsun baba?
Yapmam gerekeni yapmaya. Siz de yapmanız gerekeni yapın. İdarenin önünde buluşalım.
Kenan bunu kabul etti mi Aziz?
Şimdi öğreneceğiz.
Seni bulmaya geliyordum.
Pierre, Maksude'yi aldı.
Biliyorum.
Kenan'la konuştun mu?
Konuştum. Kabul etti ama bir şartı var. Senin ayağına gidip ondan rica etmeni istiyor.
Küçük hesapların adamı.
Onu sevmediğini biliyorum. Ama ayağına gitmeyeceğini de biliyorum.
Tabii ki gideceğim. Şahsi bir mesele değil. Maksude ve Mustafa için.